عن عبد الله بن عمر بن العاص قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittiğini nakleder. Kuşkusuz Allah ilmi kullarının arasından çekip almaz, bilakis alimlerin vefatıyla ilmi alır. Sonunda hiç alim kalmayınca insanlar cahil kimseleri önder edinirler. Onlara bir takım sorular sorulur, onlar da bilgisizce fetva verirler. Böylelikle hem kendileri sapar hem de insanları saptırırlar.
İki saat konuştuk.
Bir dakika, iki saat konuştuk.
İki saatte aydınlatmasan ben namaz kılmaya kalkmamıştım.
Bir dakika, bir dakika. Senin geçen getirdiğin, bak bak geçen getirdiğin hadisi güya cerh ettin.
Hat düştü.
İmam İbni Hibban, İmam Hakim ve İmam Tirmizi sahih diyor. Aleykum bis sünneti sünneti hulafai raşidin. Sen ise zayıf dedin. Ve bak bir dakika duralım.
Şimdi, şimdi, şimdi bunu, bak bu aramanla ne yapmaya çalışıyorsun?
Duralım bir dakika. Meya ne?
Bana bunu izah et.
Senin burada tövbe etmeni istiyorum. Çünkü sen kafana göre zayıf dedin.
Yo yo. Yo yo. Burada, burada beni aramanla ne, ne, ne yapmaya bana, bana bunu izah et. Yani münazara mı yapmak istiyorsun?
Seni tövbe seni tövbeye davet ediyorum ve o diğer fe in emenu ayetinde de
Yok münazara mı? Tekrar münazara mı? Münazara istiyor musun tekrar?
he?
Tekrar konuşmayı istiyor musun?
Ben münazara bit, bitmedi ki zaten dedim. Devamı al, şu an devamını istiyorum. Sen şu an kaçıyorsun.
Ya bak erkek ol, adam ol.
Fe in emenu bi misli ma ementum bihi fekad ihtedav ayeti de bir dakika ya ey Yahudi ve Hristiyan, Resulullah ona hitap et.
Kaçma maçma ne? Bak, bak. Nurkan, ha Nurkan. Nurkan, ha Nurkan.
Eğer sahabelerin gibi inanırsa hidayet üzerindesiniz.
Nurkan helal pıstı pıstı helal pıstı. Bana karar razme ne ki şhur selam be ayıp işler.
Vallahi kaçıyorsun. Bak yine bak davada sabit değilsin. Hakikat peşinde olsaydın evet.
Kaçıyor muyum? Ha şimdi kaçıyor muyum?
Vallahi hakikat peşinde olsaydın bu kafana göre zayıf ve uydurma demezdin o hadise.
Ya tamam sen onu boş ver, boş ver. Ya tamam sen onu boş ver, boş ver.
Boş, oy hadise boş ver diyorsun.
Kaçma nedir ya?
Vay vay vay.
Kaçma nedir?
Ulan arkadaş sen müdellis misin?
Kaçma nedir? Kaçma nedir? Sen
Yani hadise nasıl boş ver demez? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne nasıl kafana göre zayıf dersin?
kaçma nedir? Kaçma nedir? Kaçma nedir? Sen bana onu izah et.
Resulullah hadise nasıl zayıf diyebilirsin kafana göre? Mesela İmam Hakim, İmam Tirmizi.
Dur, dur ya ben sana bir şey soruyorum. Sen bak burada karakter konuşuyoruz. Kaçma nedir ya?
Ya karakter, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen niye hadise kafana göre zayıf diyorsun?
Bunu, onu bak tartışacaksak, konuşacaksak o ayrı, o ayrı, o.
Ben tartışma değil, bak münazarayı tartışma ayrı. Seni gidi seni ha, artık kaçaman yok. Hadis sahihtir. Kabul ediyor, tövbe edecek misin?
Şimdi hadisi doğru mu okuyorsun?
Hadis doğrudur. E, benim ve ashabın sünnetine uyun. Bitti, meal okuyorum. Ama ben Arapça okumuyorum, Türkçe okuyorum.
Yok yok, şimdi hadisin metnini doğru mu okuyorsun?
Türkçe okuyorum.
Türkçe mi okuyorsun? O zaman Arapça bilmiyorsan ne diye Arapça okuyorsun?
Ben Türkçe okuyorum. Eğer benim ve ashab, bak benim ve ashabın Hulafe Raşidinin sünnetine uyun. Ve ben sana meal okuyorum.
Uyun, nerede uyun, uyun, uyun.
Hadis sahihtir.
Uyun kelimesini nereden çıkarıyorsun?
He?
Uyun kelimesini nereden çıkarıyorsun?
Uyun, uyun. Benim ve ashabım sahabemin sünnetine uyun.
Ya Subhanallah, Arapça bilmeyen adam Arapça bilmiyorsa ne diye ne diye şeyini Arapça Arapçayı söylüyorsun?
Neye uyacaksın? Dur, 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 dur. Dur, şimdi kaçamak yapma. Kaçamak yapma. Seni yakaladım.
Bak sen ne biliyor musun?
Vallahi Allahu Teala ayette diyor ki hak geldi, batıl zail oldu. Bak yine ikinci münazarada rezil oldun. Bak seni hocan da mı rezil oldu?
Bak rezil mezil deme. Bak Allah Subhanahu Teala şahit var ya şimdi sen gel.
Ramazan Okur da rezil oldu. Abdülkadir Polat da rezil oldu.
Bak şimdi senin yanında olsaydım var ya.
Murat Gezenler de rezil oldu. Şoreş vallahi rezil oldun.
Bak bak.
Bak hadisi kafana göre zayıf ederek kendini lehini kurtarmaya çalıştın.
Bak bak. Bak rezil falan deme.
Ben de vallahi rezil oldu ve şu an kaçıyorsun ve münazaradan kaçıyorsun ve İmam Hakim, İmam Tirmizi, İbn Hibban sahih dedi hadise kafana göre zayıf demişsin.
Bak senin yanında olsaydım var ya. İnan ki sen bana la daha daha hakimin el hakimin ismini söyleyemiyorsun.
Allahu Ekber vel izzetil İslam.
Konu şimdi adamın getirdiği hadislere ne yapacağım? Hadislere değineceğim. Ben konuşuyorum işte.
Tamam, başlatıyorum abi. Ha- Tamam mı?
Evet.
Hazır mısın?
Yani abi tamam abi başlatıyorsun tamam siz konuyu karışma ya.
Başlattım. Bismillah.
Ee, az önce e, hani e, arkadaş şey yaparken e, işte e, e, yani ulemanın işte e, hüccet olacağına dair bazı hadisler e, sarf etmişti. Yani ayetten sonra işte e, aleykum bi sünneti ve sünnetul hulefâir raşidin diye e, bir tane rivayet getirmişti. E, kardeşim evvela evvela ben bu arkadaşa e, e, bunu söylemeye çalışacağım. E, gerçekten de böyle hadis ilminden ya da böyle işte senet ilminden e, birazcık anlıyorsa ya da birazcık ilgisi falan varsa ne yapsın? Bu hadisin işte senedine bir baksın. Önce bu hadisin bir senedine baksın. Hadisin senedine baktıktan sonra e, inşallah yani hani e, bakabiliyorsa işte e, elin, elinin altında kaynaklar falan varsa orada hadisin işte e, zayıf olduğu, hadisin işte e, gerçekten de e, bu tür yani böyle İslam'da başvurması gereken mercilere dair e, e, böyle mühim böyle e, e, mühim olan bir konuda delil olmayacağını görecek. Niye? Çünkü elhamdülillah e, hadisi e, hadis birçok tarikle rivayet edilmiş. Mesela İmam Ahmed Ebu Davud, işte e, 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 İmam Ahmed, İmam Darimi, İbn Mace, Tirmizi birçok kişi ne yapmış? Bu hadisi rivayet etmiş. E, elhamdülillah bu hadisin senedine baktığımızda e, hadisinin e, yani e, senedinin zayıf olduğunu görüyoruz.
Yani e, senedinin zayıf olduğunu görüyoruz. E, hadisin zayıf olma
Zayıf diyen kim mesela? Zayıf diyen kim mesela? İsnadül daif diyen kimdir mesela?
Abi ben cevap vermeye çalışacağım. Aynen dinliyorsan.
Allahu Ekber. Bağlı söyleyeceksin.
Abi bitirsin, bitirsin soru sor cevap versin. Bitirsin soru sor cevap versin ondan sonra.
Ha, tamam.
Devam et.
E, kardeşim kardeşim hadisin e, yani ilk olma e, yani ilk e, zayıflık illetini ben açıklıyorum. E, hadisin senedinde Abdurrahman bin e, Amr es-Sulemi var. Bu adam bu adamın hadisleri katiyen katiyen dinde hüccet olmaz. Çünkü yani cerh ve tadilde otorite saydığımız hiçbir ulema bu adamın hadislerini ne yapmamış? E, işte hüccet saymamış ve bunu sika görmemişler. Mesela İbn-i Kattan İbn-i Kattan ona ne diyor? Meçhul diyor. Adam meçhul olduğunu söylüyor. Mesela İbn-i Hacer, hani onun ilminde İbn-i Hacer işte e, e, şey ya, muteber ya, ben bunu anlatıyorum. İbn-i Hacer mesela Takrib adlı kitabında makbul diyor. Bak makbul. Yani herkesin bu hadis ilmiyle uğraşan herkesin malumudur ki İbn-i Hacer'in bir kişiye bir raviye makbul demesi onun yanında e, legin olmasıdır. Yani legin olan, yani böyle itibar için, yani hani e, öyle bir rivayet var, öyle bir rivayet de var gibisinden e, saydığı hadisleri, legin saydığı hadislere, e, hadislerin e, e, yani ravilerin hadislerine e, makbul diyor. Bunu Et-Takrib adlı kitabında bakabilir. Hadisin e, senedine baksın, e, Abdurrahman bin e, Amr es-Sülemi var. Orada İbn-i Kattan e, bir de e, İbn-i Hacer'in ne dediğini orada görebilir yani ha. Yani e, dinleyiciler de bakabilir. Aynen. E, sonra e,
Dinliyorum.
aynen. Sonra hadisin senedinde hadisin senedinde Hucr bin Hucr Hucr bin Hucr var. O da meçhul bir kişidir. E, özellikle e, Halid bin Mi'dan'dan e, rivayet ettiği e, hadislerde teferrüt ettiği için teferrüt ettiği için yani e, bu konuda katiyen e, işte e, makbul değildir. Yani meçhul olduğu için bir de e, Halid bin Mi'dan'dan e, yani e, e, rivayet ettiği rivayette hadiste teferrüt ettiği tek kaldığı için e, biz burada onun hüccet olmayacağının kanaatine varıyoruz. E, bunu e, kim söylemiş? E, Zehebi Mizan adlı kitabında ne diyor? Hucr bin Hucr el-Kellai Ma haddese anhu siva Halid bin Mi'dan bir hadis irbat. Bu demin e, sünne, e, aleykum bis sünneti ve sünnetil hulefâ'ir raşidin irbattan gelen rivayet var ya, biz e, e, Zehebi diyor ki bu hadisi bu hadisi Hucr bin Hucr'den e, sadece Halid bin Mi'dan rivayet etmiş. Aynen. Yani başkası rivayet etmemiş diyor. İbn-i Hacer ise takribde aynı şekilde onun hakkında makbul diyor.
Tamam.
Bu, bu sadece hadisin bir tariki. <clears throat> Bu hadisin üç tariki var.
Diğer hadisi, diğer hadisi de aydınlat.
Aynen. E, bu hadisin üç tariki var. Birinci tariki buydu. Hucr bin Hucr, bir de e, Abdurrahman bin Amr es-Sülemi vardı. Onun için e, yani bunların e, zayıf olduğu kanaatine vardıktan sonra bunun hüccet olmayacağını
Tamam.
Şimdi bir saniye.
söyledi.
Abi beş dakikası bitti. Sen kabul ediyorsan devam etsin abi.
Ee, devam etsin. Bu da bir tane hadis daha var. Bu hayrun nasi karni, kuruni,
Tamam.
Oraya geleceğim, oraya geleceğim.
sümmellezine. Bu hadisi de açıklasın.
Ben bu, ben bu hadisi ben bu hadisin yani kısacası bu hadisin üç tariki var kardeşim.
Tamam devam et abi.
Bu hadisin üç tariki
Üçü de zayıf. Raviler zayıftır. Raviler, raviler zayıftır diyorsun değil mi?
aynen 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 tabi özellikle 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 son rivayeti
Duralım. Tamam. Bak ben şimdi soruyu cevaplayacağım. Şimdi bu hadisi hadis soru, bak biz hadis usulünü konu gireceğiz. Diğer hadisi de açıkla. Hayrun nasi, hayrun kuruni karni.
tabi bu hadis bu hadis e, hayrul kuruni karni thummellezine yelûnehum thummellezine yelûnehum hadisi sahih olmakla beraber senin kalkıp konuya delil e, yapmanla uzaktan yakından uzaktan
Sümmellezine yelunehum, sümmellezine yelunehum. Bu Hı. Hı. Peki açıklar mısın, tercüme eder misin veya tercüme eder misin?
Peygamber aleyhisselam diyor ki hayrul kuruni karni.
Hı.
Yani kurun demek yani her yüz yıla bir kar, bir asır diyoruz ya, asırların en hayırlıları yani asırlar arasında en hayırlı asır karni şu an benim e, dönemimde yani benim karnım, benim asrım.
Evet. Anladım. Hı hı.
ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ Onlardan sonraki en hayırlı karın kim? En e, hayırlı yüzyıl e, aynen.
Sahabeyi görenler.
اَلَّذ۪ينَ Ondan sonra gelenler, onlardan sonra gelenler diyor.
Sümmellezine yelunehum.
Aynen o şekilde. Yani şu şekilde tercih ediyorlar.
Hasan-ı Bira.
Sa sahabe, sahabe, tabi'in,
Şu şekilde bak dur dur.
Bir saniye bitirsin abi.
etba'u tabi'in diye şey yapıyorlar.
Tamam. Tabi'in etba'i tabi'in değil mi? üç yüz yıl asrı içindeki kişilerlere
Aynen bu şekilde anlıyoruz. Yani peygamber döneminde yaşayan kişiler sahabe, onlardan sonra gelen e, e, hayırlı e,
peki en hayırlı ümmet, en hayırlı ümmet onlar gibi olduğu halde mesela hayırlı ümmet İmam-ı Şafii o sınıfa giriyor mu?
kardeşim ben cevap vermeye çalışıyorsun farkındayım.
İmam hayır İmam İmam İbn Abbas giriyor mu? Hazreti Ömer radıyallahu anh bak o hadisi zayıf edin, oraya da açıklayacağım şimdi.
Tamam işte cevap vereceğim. Ben burada cevap vermeye çalışacağım. Ben buna Cevap vermeye çalışacağım. Yani Peygamber Selam işte şu şekilde demiş, işte benim e, dönemimde yaşayan e, ve onlardan sonra gelen ve onlardan sonra gelen e, kişiler yani işte e, asır en hayırlı e, asırlar arasında en hayırlı asır. Kardeşim yani gerçekten de böyle Arapça dilini bilen, gerçekten de böyle işte hadis e, işte e, usulünü bilen ya da nasıl diyeyim yani hani böyle e, ayetlere, böyle e, diğer rivayetlere, diğer işte naslara e, şey olan, hakim olan bir kişi yani bu hadisin işte Peygamber Aleyhisselam e, şunu demiş işte e, benim işte e, dönemimde yaşayan, benim asrımda yaşayan kişiler işte e, en hayırlı kişilerdir.
Tamam.
Sonra onlardan sonra gelenler de en hayırlıdır ve sonra onlardan e, gelenler de en hayırlı e, kişilerdir.
Tamam.
Sen bundan
Sıra bana geldi, ben konuşacağım ha. Sıra bana geldi, ben konuşacağım. Evet, bitti mi?
abi bir dursana ya, hakkım var, adam durduracak beni.
Daha dedi beş dakika geçti, ben bir iki, sen iki dakika zaman.
beş dakikaya geçti. Soreş abi sen e, şeyini cevapla. Sen bitir, abiye vereceğim söz hakkını. Sen iki yedi dakika
Hı.
Abi izin vermiyor ki.
oldu abi.
Bilmiyorum
Tam cevapla.
Yani bu hadisten hasılı kelam, bu hadisten bir kişinin hayırlı olması, bir kişinin hayırlı olması onun hüccet olduğu, dinde onun fehmine ihtiyaç duyulduğu, onun dinde onun fehmine başvuracağı manası katiyen katiyen çıkmaz.
diyorum, dedi ki yani bu konuda bitir.
Çünkü birçok rivayet var, birçok hadis var. Yani Allah Subhanahu ve Teala e, e, Peygamber Aleyhisselam işte hayru men teallemel Kur'ane ve allemehu ve allemehu. İşte en hayırlınız işte Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Kur'an'ı öğrenin. Öğretilirdir. Evet.
Yani şimdi ne çıktı? Yani e, en hayırlımız işte Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir diye biz kalkıp ne yapacağız? İşte e, İslami meselelerde halal haram konusunda, ahkam konusunda gidip onlara mı soracağız? İşte bu haram mı halal mı? Adam Kur'an ve sünnetten kopuk cevaplar mı verecek? Yani katiyen katiyen.
Bitti mi?
Dur abi. La abi bu niye böyle ya? Bir hakim var, hakim var, hakem var, hakem.
Bak şimdi tamam. Hakem de on dakika olur, on dakika uzun
Şey yapıyor.
Kayıtlıdır, kayıtlıdır abi, sıkıntı yok.
olur.
Kayıtlı zaten sekiz dakika oldu.
Tamam.
Devam etsin. Sen de istediğin kadar şey yap.
Abi sen de ben söyleyeyim. Katiyen katiyen ümmetin yani o üç asrın en hayırlı e, kişiler olması onların dinde hüccet olacağına dair hiçbir delil çıkmaz.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ.